Bu arada benim ateşim de çıktı.
Ateşi de çıktı birazcık da. Şimdi iyi ama.
Dün akşam çok koşturdunuz kızım dışarıda. Bir de üstünde sadece ceketsiz meketsiz koştun.
Koştular, terlediler.
Bir de ceketsiz üstünde hiçbir şey yok. Şeyle koştu ayrıca.
Soğuk değildi ama terlediyse, terleyip de o anda da şeyde kaldıysa, böyle bir hafif bir esintiden mesintiden işte üşütmüş.
Lila, badalila.
Ya. İşte bundan dolayı kızım. Bir de benim sözümü dinlemiyor ya, o yüzden.
Üç defa. Bir yatağımın yarısını kustum. Çok azını kustum. Devamını kustum.
Bence dün akşam çok üzüldü. Belki o gün onu tetiklemiş de olabilir yani.
Ondan sonra e, annemin yanında yattım.
Yani.
Annem dedi.
Benim yatağıma da mı kustun yoksa?
Yok be. Baktım sürekli kusuyor.
Midem bulandığında yani akşam akşamda
Ben de yanıma aldım dedim. Yanımda yatsın, şunu ocağa koyalım.
orada da kovaya kustum.
Evet.
Yine mi var be?
Kovaya mı?
Lahmacun da var.
Kovaya kustum.
Annem dün lahmacun da vermişti.
Ve yatağa gelmedi yani baba.
Aa, maydanoz da doğrayayım.
Oh diyor ya.
Ha? Ne?
Oh diyor ya.
Ne oho diyor.
Of. Bak şimdi bunu e-
Ha. Ama babası bak, Aytu, Alper abisi de o kadar üzülmüş ki okuldan gelirken <coughs> aile sabaha kadar kustu dedi.
He.
Okuldan gelirken muzlu süt almış kızıma. Bir de Aytu şey Yakup'a.
Attı mı?
Hmm.
He. Ee, yarın beslenmesine koyarım bunu. Değil mi kızım?
Ya ben içmeyeceğim. Yok bilsin.
Niye?
Tamam. Yarın ben de içerim. Tamam kalsın hadi.
Tamam kalsın şimdi. Bir de zaten şunlara bak.
Ha kırmızı.
Ali.
Ama istiyorum.
Bir, iki, üç.
Ama istiyorum.
Kamuflaj.
Hı hı.
Beslenme için.
Anneciğim ben istiyorum. Anneciğim içeyim. İçeyim. İçeyim lütfen içeyim.
Ne? Şimdi çok soğuk sonra.
Ama lütfen.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Lahmacun yiyeceksin. Yemek yiyeceksin. Ondan sonra tamam mı?
Ama telefonu da alacağım.
Allah Allah.
Ha şu
Te
Bana ne?
şeyleri ocağa koyayım.
beni tehdit ediyor, gördün mü?
Büyük şeyi onu
Baba bu baba. Bu arada ben sabah uyanmıştım yani.
seni görünce yapıyor o tehdidi.
Ee, böyle midem
Bana yapamıyor.
Allah Allah. Sen bana mı tehdit ediyorsun? Sen beni mi tehdit ediyorsun yani?
midem falan bulanıyordu.
Seni tehdit ediyor.
Hı?
Ee, ağlamıştım ama e, ondan sonra e, iki üç dakika
Ha Ali şey yap. Al şunu, Aytu geldi. Hemen.
Ne yapayım?
Çok acıktım ben anne dedi. Ben gelene kadar bana hemen yumurta yap dedi.
Yumurta mı?
Ha iki tane iki tane şey yapacağım da. Şunu.
Geldim ben.
Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Bana krep.
Hemen yapıyoruz yavrucuğum. Bak hemen tavayı elime aldım.
Bir tane mi?
Ay.
Bir tane mi iki mi te?
İki yap.
Üç, dört, beş. Yok koyar mısınız?
Bak.
O, o ailenin abini almış.
Sanki senden tek. Hayır hayır ben içmek istiyorum.
Koyuyorum.
Bana ne?
Şuraya. Bağırma.
Tamam.
Buraya yazacağım.
Ay, ay, atma yere sakın.
Şuraya koyuyorum.
Buraya yazacağım.
Tamam beraber için. Atma.
Hayır. Ben içmek istemiyorum.
Tamam ver ver. Tamam onun onun zaten abi Alper abi almış.
Ali şuraya koydum onun da.
Ve o içti.
İçti e, ama içti, içmişsin sen. Tamam bir yudum versin abi sana.
Evet o içti.
Bir yudum versin sana.
Hayır. Aa, attı baba
Attı işte.
Attı şekeri yere.
Aytu şey Yakup. Abin.
Ama ben onu
Şuraya koy. Abin iki tane aldı. Ee, sen hakkını içtin. Ablan içmek istemiyor. İçmek istemediği için abine veriyor.
Ama ben alamıyorum.
Peki ben sana meyve suyu vereyim mi?
Aa, ne meyve suyu?
Şeftali falan işte baban öyle kutu meyve suyu. Ama bunu da, bunu istemeyeceksin.
Olur olur, ver ver içer.
Ben istiyorum.
Bu, bir, bundan bir yudum iç. İçir abisi bir yudum. Ondan sonra meyve suyu vereyim.
Ama ben ben biliyorum istiyorum ya.
Tamam, meyve suyu ver sen.
Ondan sonra meyve suyu vereyim. Aylin istersen kaldır kızım, bir yemek yiyelim. Yemekten sonra bir demlik otur ödevlere. Hadi be, bebeğim.
Anneciğim ya, ben ondan istiyorum.
Meyve suyu vereceğiz, meyve suyu.
Ben istiyorum.
<clears throat> Neden istiyorsun?
Ha? Ben oraya mesajda yazdım ekmek al diye. Kalk bir.
Sabah sabah uyumuşum zaten.
Nerede?
Yok koyar mısınız?
Sabah gitme bilmiyorum yani, ben gördüm görmedim sabah
Yok koyar.
Baba ben düştüm bugün ya.
oldu yani.
Ya şey yaptım. Tam kahvaltıyı her şeyi hazırladım.
Baba ben bugün düştüm.
Yumurtayı kavurdum. Çocukları ça- çayı doldurdum mu bilmiyorum.
Ne ne?
Çocukları çağırdım. Kahvaltı hazır diye. Ekmek dolabını bir açtım. Ekmek yok. Sıfır.
Baba ben bugün...
Ama da dolapta biraz bayat ekmek vardı.
Yok koyar mısınız?
Koydum koydum.
Tamam, geliyor geliyor.
Baba ben bugün düştüm
Ama ben kaşıkla
O bayat ekmekler
diyorum.
yemeyeceğim. Ben şekerimle yiyeceğim.
değerlendi.
Bak baba.
Ne lan?
Düştüm ben.
Makine, tost makinesinde ısıttım onları.
Bir dakika.
Bunda ne var? O şeyi şeyi biberli ekmek yanacak ha. Aman biberli ekmek nereden çıktı? Kafam karıştı vallahi.
Bak baba.
Şey.
Ne ya?
Bak bak.
Ya nasıl düştü?
Neyse şimdi.
İttirdiler.
Sırılsıklam koştururken bitirdiler.
Yok, dışarıda oyun oynuyorduk, ittirdiler.
Olabilir. Onlar da koşuyordur. Belki sana çarpmışlardır. Ba- tabak versene.
İttirdiler. Bildiğin aldı eliyle ittirdi.
Tamam, tabak versene.
Olmuyor.
Ne olmuyor ya?
Çabuk ol.
Oo, açılmıyor.
Neye açılmıyor? Bekle, bekle, sabret.
Ah. Oh.
Onu şey, oldu oldu gevredi o. Şeyimiz var mı?
Baba.
Ay, ay ucuya mı koydun bunu? Nereye koydun Allah aşkına, düştü.
Nereye koyayım ya?
Allah yere düştü.
Aa, aa, güzel oluyor böyle.
Ya ne yapıyorsun anneciğim?
Bak.
Ne oldu?
Yakup'a bak.
Ben öyle yemek istiyorum.
Yoğurtlu şeker yiyor.
Yesin. Ne yapayım?
Hı? Bir de meyve suyumu içeyim.
Meyve suyunu açmamışsın.
Ha?
Meyve suyunu açmamışsın.
Yok. Bekle dedi babam. Ben de bekliyorum biraz.
Çok komiksin ya Yakup.
Yap.
Canlar, dünden kuru fasulyem var. Annemlerden gelirken de annem böyle bir e, şey dolusu sağ olsun şey verdi, bir poşet dolusu bir yani bir akşam yemeği olacak şekilde yetecek şekilde lahmacun verdi.
Aa, aa.
Onlar da var. E, şunlar var. Şunları ne yapsak?
Ne yanında?
Alper'in yarım tostları burada da var. Bunları da koyayım şimdi bunun içine de ben gene. Olmazsa yarına.
O benimkisi pişmedi mi ya?
Hepsi mi ısıtı? Bir saygı bekle sabret.
Pişiyor pişiyor. Ha bu şeydi.
Bu lahmacunlar nereden geldi?
Dün akşam işte anneannengilden getirdik ya.
Biz babamla gittik. Siz de geldiniz.
Yakup, dün akşam arkadaşlarınla oynadın mı?
Evet ama korku canavar gösterdi.
Korku canavarı mı? Burada da varmış bak.
Evet doktor. Adam en doktor canavar.
Şunları böyle sıcak sıcak ısıtıp yenir bunlara.
Do, en doktor canavar doktor. Hop. Hop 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 kaçtı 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 kaçtı.
Bu şey bunlar çöpe.
Yoğurdu biraz karıştırdım. Çünkü şekerim olması.
Ne, hangi yağdan yaptınız bunu? Çok güzel kokuyor da.
Çok acıkmışsın ondan. <laughs>
Farklı bir yağ yok oğlum, hepsi aynı yağ. Ayçiçek, ayçiçek, ayçiçek.
Açar mısın şunu?
Ne lan?
Hop hop.
Bana zahmet olur musun canım?
Hop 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 hop. Hop hop hop.
Ya her tarafı yoğurt yaptı lan böyle de döküyor her tarafa.
Baba süt müt bir şey koyabilir misin?
Süt müt bir şey koyamam.
Süt yok ki evde. Çayı ısıtalım.
İçecek yok mu? İçecek?
Hemen.
İçecek yok mu?
Çayı ısıtalım diyorum işte.
Meyve suyu ver o zaman.
Hayır bu benim meyve suyum.
Ha süt, dur bakayım, şu sütten vardı. Onu kullandım. Ha bu kimindi? Bu Aylin'in yarım içmez. Ay.
Sakladım göstermeseydim hiçbir aklımıza gelmeyecekti bunlar.
Meyve suyu bende.
Başka da yok. Diğeri zaten Aylin'e.
Evet.
Başka yok. Tamam. Bu e, fasulye ısınmadı mı?
Abla.
Kudu fasulyeyi.
Yeni meyve suyu bitiyor.
Koy.
Hani daha nerede ısındı öyle?
Kaynadı görmüyor musun? Şimdi ateş gibi oldu.
Tamam o zaman kapat. Kapattın mı?
Kapattım zaten.
İyi o zaman büyük kaseler var. Kafanı çarpma ha.
Biraz karıştırıyorum, karıştır, karıştır.
Böyle. Şöyle. Ay, bazen böyle yemeğin hazır olması ne kadar güzel oluyor. Yani hazırda kuru fasulye, lahmacun, oh mis gibi.
Değil mi?
Evet. E, öyle olunca da ben de yukarıdaki yani yemek iş tam yemek işiyle uğraşmadım.
Bana sade kemiksiz koy.
Terastaki çamaşırları işte katlıyordum da gene yarım kaldı. Yarın devam ederim. E, Aytuğ işte okula almaya gittim.
Karıştırıyorum, karıştır, karıştır.
Hepsini mi karıştı şey yapayım dedim ben sana.
Alper!
Dondurma gibi karıştırıyorum, dondurma gibi karıştırıyorum.
Sen yemek yemiyor musun annem?
Yeter ay Yakup yeter. Yemek yeter mi Alper?
Ayça bak. Dönebiliyor. Anneciğim bak.
Tamam, dikkat et. Şunun içindeki şeyi.
Niye bakmıyorsun ya?
Hoca öğretti. Buradan ödev, bundan ödev vereceğim herkese dedi.
Tamam oğlum, gördüm zaten, gördüm.
Onu, onu de,
Güzel miydi?
Hem de nasıl?
derste akıllı tahtadan gösterdi. Ben de yaptım.
Tamam. Bunu baban. Hı. Hadi sofraya otur oğlum.
Bir tane kaldı dur.
Ee tamam hadi.
İstemiyorum önce.
Niye canım, Allah Allah.
Yer mi zannetmiyor?
Aylin yemeyecek mi?
Aylin yiyemez ki, yer mi şimdi?
Yer herhalde. Aylin! Kızım yemek hazırlıyoruz. Neredesin? Hadi gel. Nasıl karnın aç? Lahmacun yemeyecek misin?
Abi bak senin çubuğunu yapıyorum bak. Dondurma gibi koşuyorum yoktu.
Baba şey var. Blender diye bir tane şey var. üç D tasarım şeyi.
Bitiyor, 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 bitiyor.
Hı.
Steam'den alınıyor.
Hı.
O daha kapsamlı bundan.
Aylin gel. İki tanesini ayıralım. Hadi şimdi karnı aç değildi diyor.
Ne yapacaksın Ama yazıcıyı?
Daha midesi de tam şey olmamış ya.
İşte ne yazıcısı oğlum?
Bir tanesini o zaman olduğu gibi yer.
Orada te- şeyde kalsın. Üzerine bir tane daha koy.
Arkadaşlarım kullanıyor Yakup
Var.
İki tane yemez ki, bir
ne yapıyorsun?
Bir mi yer?
tane yer.
Tamam o zaman. Onun üzerine kapatalım bir şeyle.
Annem dedi sen böyle.
Ee, acıktığında ısıtıveririz. Şu an midesi daha tam düzelmediği için yemek istemiyor.
Bir lokma alabilir miyim?
Blok alabilir miyim?
Şöyle.
Bir lokma.
Kapattık mı şeyleri? Hadi bakalım, biz soframızı serdik canlar. Yemeğimizi yiyelim.
Yumurta, yumurta, yumurta.
Ne yumurtası?